Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gül böreği yapacağım, elde açma. Patatesle. Şimdi 2-3 bardak sütüm vardı. 3 bardak. 3 bardak sütü bıraktım. Sütü hafif ılıttım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Çok az. Yani yarısı yaş mayanın, hatta çok azını da atabilirim. Yani yarım yaş maya atacağım. Fazla olur. Bir yumurtanın akı var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir yemek kaşığı da tuzum var. Bir yemek kaşığı da sirkem var. Elma sirkesi de olabilir, üzüm sirkesi de. O da çıtır çıtır oluyor diye güzel oluyor. Şimdi bunları unumuz ne kadar alırsa o kadar. Maya buna fazla da fazla maya olmuyor. Az bir maya bıraktım. Yaş mayanın yarısı. Ben çok yaptım ama. Ben çok yapıyorum. Biraz da soğutuyorum. Difrize atıyorum. Biraz daha da ister yani hamur. Un ister biraz daha. Biraz daha un alayım. Bunda şeker fazla olunca az biraz mayayla da karışınca az aynı daha çok oluyor. Bakın yarım mayanın yarısını bıraktım. Yani fazla maya bırakmadım buna. Sadece bunda biraz şeker fazla. Bir yemek kaşığı. Şimdi bu bir saat dinlenecek. Bir saat dinlendikten sonra da iyice üstünü kapatacağım. Bir poşete geçirip bir saat dinlensin. Dinlendikten sonra açacağım. İçini hazırlayıp açacağım.
Arkadaşlar şimdi gül böreğimizin şeyi mayalanmış, hamuru güzel mayalanmış. Bu da içimizi hazırladım. 3 baş soğan doğradım. Sonra soğanı güzel yağda biraz öldürdüm. Soğan birazcık böyle hafif öldü. Ondan sonra üzerine salçasını koydum, kavurdum. Kimyon, karabiber, pul biber attım. Şimdi açacağım. Çok az bir mayayla çok da güzel mayalanmış. Bir mayanın yarısı. Yarısının yarısı yani. Çok güzel olmuş. Puf olmuş. Böyle küçük küçük yapayım da. Fazla şeyi kaçmasın mayası. Şöyle yapayım. Üzerini de örteyim. Şöyle koyayım. Küçük küçük böyle. Çok yumuşak. Bu hamurda mayasını çok az koyunca biraz böyle daha böyle şey olacak hamur. Daha böyle yani çok katı değil, çok da şey değil. Kulak memesinden biraz daha yani daha yumuşak olacak. Öyle olunca mayayı daha güzel alıyor. Yani az mayayla bayağı güzel de oluyor. Şimdi açmamıza başlıyoruz. Hamuru çok seviyorum. Hamurla, hep hamurla bir şeyler yapsam diye. Hamur bana zor gelmiyor.
Ya yufka gibi yani güzel oluyor. Bu incelikte de açıyorum. Şimdi üzerime tereyağı, biraz tereyağı var, biraz da zeytinyağı, ayçiçek yağı. Böyle. Bundan çok çıkıyor. Biraz da soğutuyorum, difrize atıyorum. Güzel oluyor. O kadar ince ki, çok ince. Arkadaşlar şimdi bir kaşık yoğurt koydum. 2 yumurta kırdım. Birazcık da yağ koydum. Çok az sıvı yağ. Üzerine kızarsın diye. Şöyle üzerine. 200 derecede de şimdi alt üstte de pişecek. Yarım saat pişse yeter. Yarım saat bile belki fazladır. Bazen fırından fırına fark ediyor. Benim fırınım biraz ağır pişiriyor.
İki tepsi çıktı. Daha da hamurum var yani. Hamur da kalsın. Ona da bir şeyler yaparım. Şimdi açtığım zaman hep üzerlerini kapattım. Daha çok mayalanmış. Birazcık da çörek otu dökeyim şöyle. Azar azar. Bunsuz da olmuyor. Vallahi güzel oluyor. Arkadaşlar böreğimiz oldu. Fırından çıkarttım. Çok güzel olmuş. O kadar güzel kokuyor ki mis gibi. Tereyağlı olduğu için çok güzel. Şimdi bunu tabağa bırakacağım. Bakın arkası önü çok güzel pişmiş. O kadar güzel ki çıtır çıtır. Çok ince açtığım için güzel oluyor. Böyle soğutuyorum. Difrize de bırakıyorum. Arkadaşlar böreğimiz oldu. Gül böreğimiz el açma. Çok da güzel oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Güzel oluyor. Kahvaltıda da yeniyor. Normal böyle yemeğin yanında da yeniyor. Difrizden çıkart, yarım saat sonra misafirin geldiği zaman da güzel oluyor. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.